Komuta kontrolünü kesmedi.
Ukrayna'dan da müzakerelerle ilgili açıklama geldi. Biz evet müzakereleri biz reddetmedik diyorlar net ifadelerle.
Reddetmedik diyor tabii. Reddetmedik.
Zaten süreci de konuşmuştuk.
Varşova olsun dedi onlar.
Zaten ilk teklifi yapan Ukrayna'ydı.
Evet.
Sadece güvenlik için bir şehir Varşova'da olması talebi vardı Ukrayna'nın.
Evet. Evet.
Bu arada Zelenski Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yapmış olduğu telefon görüşmesinin ardından da bir açıklama yaptı. Arkadaşım diye hitap ediyor Türkiye Cumhurbaşkanı. Arkadaşım Sayın Erdoğan'a ve Türkiye halkına güçlü destekleri için teşekkür ederim demiş Zelenski. Rus savaş gemilerinin Karadeniz'e geçişinin yasaklanması ve askeri ve insani destek bugün Ukrayna için çok önemlidir. Çok son derece önemlidir. Ukrayna halkı bu destekleri asla unutmayacak yönünde de bir açıklama var. Tabii buradan da yavaş yavaş Türkiye'ye geliriz. Sizin sözünüzü kesmiştim, buyurun.
O Rus savaş gemilerinin Rus Büyükelçi de öyle bir talepte bulundu. Ama Montreux'ün maddeleri o açıdan çok sarih.
Sık sık dile getirdiği ilk günden beri.
Türkiye'nin Montreux'den kaynaklı öyle bir hakkı yok. Savaş durumu olsa bile Rus gemileri bağlı olduğu limanlar kendilerinin olacağı için ben donanma üssüme dönüyorum dedikten sonra Montreux'ün işte savaş zamanında neler uygulanır maddeleri var. Savaşta olmayan devlet, ya savaş zamanında Türkiye savaşta değilse, Türkiye savaşa girerse her zaman kapatabilir. Hepsini kesebilir. Türkiye savaşa girerse durum başka. Türkiye savaşta değilse savaşta olmayan devletlerin gemileri barış zamanındaki gibi geçebilir. Bu aslında farklı bir yere götürüyor. Bizim dışişlerimiz açıklıyor ya, savaşta mıyız değil miyiz? O konu henüz tespit edemedik diye. İki, savaşan devlet gemileri geçemez. Bunun üç istisnası var. Bir, bağlama limanından ayrılanlar ve bu limanlara dönenler. İşte bu Rusya'yı ilgilendiriyor. Bağlama limanını Kırım gösterdiği zaman dönebilir. O yüzden bunu engelleyemeyiz. Birleşmiş Milletler'in zorlama önlemlerini uygulayacak gemiler geçebilir diyor. Şu anda öyle bir şey yok. Türkiye'nin tarafı olduğu bir yardım anlaşması hükümleri uyarınca geçenler. Yardım anlaşması. Yani Montreux'ün maddelerine göre Rus savaş gemilerinin oraya geçmesini engelleyecek bir şey yok.
Peki Ukrayna ısrarla bunu ama talep etmeyi sürdürüyor Türkiye'den.
Montreux dışında bir talep olduğunu değerlendiriyorum.
Peki.
Türkiye savaşa girmesi lazım onu yapabilmesi için.
Peki.